Alıç sirkesi hazırlanışı. Alıç, yabani olarak dağların eteklerinde yetişen çalılık görünümlü bir bitkinin meyvesidir. Alıç bitkisi ve ondan elde edilen sirke adeta bir şifa deposudur. Alıç sirkesi yapmak için gerekli malzemeler: iki kilo alıç, bir su bardağı taze üzüm, iki adet Trabzon hurması, yirmi adet nohut, bir su bardağı eski reçel suyu, bir tatlı kaşığı tuz, sekiz litre su, on litrelik kavanoz. Alıç sirkesini yapmaya kullanacağınız malzemeleri yıkayarak başlıyoruz. Daha sonra alıçların yarısını dört parçaya ayırıp çekirdekleri ile birlikte kavanozun dibine dolduruyoruz. Ardından Trabzon hurmalarını elma dilimleri gibi dilimleyerek kavanoza atıyoruz. Daha sonra üzüm tanelerini ve nohutları da ekliyoruz. Alıçların geri kalanlarını da parçalayarak kavanoza ekledikten sonra tuzunu atıp üzerine çeşme suyu ile dolduruyoruz. Kavanozun ağzını bir tülbent parçası ile kapatıp ağzını lastikle tutturduktan sonra mutfağınızın güneş görmeyen soğuk bir köşesine kaldırıyoruz. Birkaç gün sonra sirke mayalanmaya başladıkça kavanozun dışına taşmalar meydana gelecektir. Her sabah ve her akşam tahta kaşık yardımı ile karıştırırsanız taşmaları en aza indirebilirsiniz. Alıç sirkeniz yaklaşık bir haftalık olunca mutfağınızın ılık bir yerine alırsanız mayalanması daha da hızlı olacaktır. Bu şekilde bir ay kadar mayalandıktan sonra başka bir kavanoza pasolarını da ayırmak suretiyle süzüyoruz. Bu kavanoza da bir ay bekletip başka bir kavanozun tortuları dibinde kalacak şekilde süzüyoruz. Sirkeniz artık kullanıma hazır hale gelmiştir.